Türkiye'de tabii son dönemlerde intihar vakalarının artmasında AKP yönetiminin etkisinin var olduğu yadsınamaz bir gerçek. Bunu herkes ve her disiplin kabul etmek zorunda. Buradaki sorunuza şöyle bir ekşi sözlük entrisiyle cevap vermek isterim. Orada son dönemlerde yazılan bir entride şöyle bir cümle geçiyor. Muazzam açıklamış durumu. Demiş ki yazar, yazarın ismi telif hakları sebebiyle vermeyeceğim ama birileri son model makam araçları ve saraylarda sefa sürerken birileri de intihar ediyor. Saraylılar halkın durumunu görmüyor diyeceğim de görüyorlar ve umurlarında değil. Bu daha acı. Tam olarak böyle. Halkın sefaleti, yoksulluğu, ekonomik darboğazda olması saray tarafından görülüyor. Bunu biz de biliyoruz. Hatta geçenlerde enflasyon ve pahalılıktan dolayı AKP'nin neredeyse baş kalemşörleri dahi saraya bu konuda şikayette bulundu. AKP yönetimi bunun farkında. Fakat farkında olmasına istinaden hala da bir etkileşimde bulunmuyorlar. Acı olanı bu. Tabi bu artık çıkmaz sonun başlangıcı gibi algılanabiliyor vatandaş ve halk tarafından. Çünkü kendisini koruyan bir sosyal devlet olduğunu artık kimse inanmıyor. Bu inançsızlığın ötesinde psikolojik yaptırımlarla koruyucu bir devlet olmamasını, hatta Latince'de bir deyim var, pater familia. Devlete karşı bu tabir kullanılır. Aile babası, koruyucu baba artık Türkiye Cumhuriyeti'nde devlet baba olmaktan çıkmış, bambaşka bir hal almıştır. Dolayısıyla günümüzde problem yaşayan, gelecek göremeyen, ekonomik ve sosyal yaşantının sürdürülemez hale gelmesini gören vatandaşlar, kişiler biraz da psikolojik durumların baskısıyla intihara AKP'nin döneminde daha fazla yöneldiler. Normal itibariyle yoksulluğa karşı iktidar sahipleri genel bir üslupla yaklaşır. O üslup da ilerleyen dönemlere karşı vatandaşa umut verici yaklaşımlardan ibaret olur. Bugün ben iktidar sahibi olsam ve benim dönemim buhran döneminde ekonomik problemle geçiyor olsa vatandaşımın karşısına sade bir şekilde çıkarak ilerleyen dönemlerde geleceğe yönelik yapıcı konuşmalar yaparım. Milletin psikolojik olarak, iş adamlarının psikolojik olarak, yatırımcının psikolojik olarak buna ihtiyacı var.
Yani elimizden geleni yapacağız, bugünleri birlikte atlatacağız şeklinde umut aşılayarak halkı kendine hizmet etmek için var olan bir iktidar olduğumu her alanda ispat etmeye çalışırım. Bu böylelikle vatandaşa da benim arkamda bir güç var, benim arkamda devletim var, benim arkamda kamu var diyerek psikolojik olarak rahatlatmasına sebep olurdu. Ama bugünün yönetimsel bakış açısına baktığımız zaman AKP vatandaşa karşı ne diyor? Herkesin elinde son model telefonlar. Efendim günde 2 defa simit yerseler ay sonunu çıkartabiliyorlar. Başka bir örnek. Bu örnekler çoğaltılabilir tabii ki. Dolayısıyla bu şekilde konuya bakarsan, bu şekilde yaklaşırsan vatandaşın zihninde herhangi bir umut ışığı bırakamazsın. Sorunun çözümünde iktidar partisinin rolü nedir şeklinde kendimizi bir daha sorgulayacak olursak, iktidar partisinin rolü zaten ekonomik sorunu çözmekten geçer. Birinci görevi bu. Ekonomik dengeler artık çok entegrasyon halinde, dünya ile kolektife bir bütünlük halinde. Bu bütünlüğü yakalayamıyoruz. Ya da dünyayla entegre olmakta zorlanıyor ve bu ekonomik durumu aşamıyorsak en azından iktidar sahibi olarak halkın yaşantısına uygun bir tasarrufla hareket etmeye çalışırım. Ekonominin kötü gidişiyle intihar oranları arasındaki bağlantı şöyle. Aslında bu bir Dünya Sağlık Örgütü raporunda dünyada 300 milyon kişinin depresyonda olduğu belirtilmiş. Yaklaşık da bu toplam nüfusun %4.3'üne geliyor. 2015'te yapılan bir data neticesinde bu veriyi elde ediyoruz. Dolayısıyla depresyon intihara sürükleyen en büyük bir risk olarak karşımıza çıkmakta ve dünyada her yıl yaklaşık olarak 800 bin ile 1 milyon kişi depresyon kaynaklı intihar ediyor. Şimdi bizim aynı zamanda Sağlık Bakanlığı Dış İlişkiler ve Avrupa Birliği Genel Müdürlüğü'nden aldığımız bilgiye göre Türkiye'de 2000 yılı ile 2013 yılları arasında depresyon %28 artmış. Bu dönemde yani 2000 yılıyla 2013 yılı arasında depresyonun kaynağı %28 artıyor. Çok ilginç. Burada aynı zamanda tüketici kredisinde toplam artışın da oranı yaklaşık buna çok yakın. Şöyle bir portreyi bir bütünsel halinde bakarsak tüketici borçlanmış, depresyon oranı artmış. En nihayetinde borçların geri ödenmesi, yüksek faiz altında ezilme, kişilerin ekonomik olarak kendini hür hissetmemesi gibi nedenlerin toplamı yüksek işsizlik oranına birleştirdiği zaman intihar oranı hakkında çarpıcı sonuçlar ve doğal bir bağlantı ortaya koyuyor.
İktidarın kümülatif olarak tahrif etmediği ya da dışsallaştırmadığı herhangi bir rakam bütünü, veri seti, bilgi durumu yok. Bugün enflasyondan işsizlik oranına, intihar oranlarından okuryazarlık oranına, oy kullanmaktan tutun da sandığa ulaşım sayısından tutun, köprülerden geçişlere kadar her şey sayısal, verisel bazda tahrif edilmiş. Tabii ki de AKP intihar oranlarından tahrif ediyor. Oradan bir sayı küçültüyor olabilir ya da başka şeyler. Bugün AKP hiçbir doneyi, datayı, veriyi tüm çıplaklığını ortaya hiçbir zaman koymadı ve koymayacaklardı. Tabii ki de intihar sayıları arasında da bir tahrif durumu söz konusu. 15 euro bugünkü kurdan tam 150 lira yapıyor. Eğer bu kişinin yine dönüşü olursa 300 lira yapıyor. Ve bu kişi bir bordrolu çalışan ve ayda 26 gün çalıştığını varsayarsak aylık toplam karşıya gelip gelme maliyeti 7800 lira. Dolayısıyla bugün asgari ücret 2850 lira. Asgari ücretin tam 3 katına yakın bir rakam sadece bu kişinin karşıya geçip ve yerine geri dönmesinden kaynaklı bir maliyet çıkartıyor kişiye. Yani şöyle espriyle yaklaşalım çünkü izahı olmayan şeyin mizahı olur. Bence köpeğe 7800 lira vereceğine karşı tarafta ev tutsun, ev kiralasın da ekonomik olarak biraz daha rahat bir yaşam sürer diye düşünüyorum.